Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 2 dakikada uzay mekiği nasıl onu göstereceğim. İlk önce malzemelerimiz: gözlemci, piston, yapışkanlı piston, redstone bloğu, siyah yün, merdiven, siz istediğiniz merdiven alabilirsiniz ve balçık bloğu. İlk önce gözlemcimizi böyle 4 tane koyuyoruz. 3 tanesini kırıyoruz alttan. Şu yüze alta bakacak. Kırmızı tarafı işte yüze bakacak arkadaşlar. Şimdi sonra yanlış yere koydum. Çaprazına 4 tane daha, altındaki 3 tane de kırıyoruz. Yine aynı. Suratı altı bakacak. Kırmızı kırmızı üstü bakacak. Şimdi buralara yapışkan yanlış koydum. Piston koyuyoruz. Şu kahverengi taraflara üste bakacak. İkişer tane yan yana balçık blok koyuyoruz. Sonra gözlemci böyle kırmızı tarafı altına bakınca kırmızı tarafı altına bakacak arkadaşlar. Burayı da aynı şekilde. Bu sefer de yüzü yukarıya bakacak. Sonra yapışkanlı pistonu böyle aşağı bakacak yere koyuyoruz. Burayı da aynı şekilde. Sonra buraları balçık bloğuyla kapatıyoruz ve hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi altına sadece redstone bloğu koyuyoruz. Ve çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzay mekiği. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Ve